Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah haliniz sıhhatiniz iyidir canlar. Hala karnım acıktı dedi. Ne tez acıktı vallahi ben anlamadım arkadaşlar. Bu benden tez acıkıyor, benden de ekmeği sabah daha çok yedi. Yine acıktım diyor, ondan sonra ben kendine yoldaşı diye.
Allah Allah.
He yalan mı? Gel.
Arkadaşlar dışarıda şöyle alabulutlu bir güneş doğdu. Görmüş olduğunuz gibi hafiften böyle bir balkonda arkadaşlar azıcık bir güneş görse bile hemen böyle bir ayrı bir hava hemen yumuşuyor burada balkonumuzda. Arkadaşlar bugün yağmur yağıyordu az önce arkadaşlar. Bir yağıyor bir duruyor. Bazen de tisenti oluyor. Bugün asmalarımızı diktik, güllerimizi diktik. Yani boş durulmuyor arkadaşlar. Burada çalışıyoruz devamlı. Elimizden geldiği kadarıyla.
Ya.
Söyle.
Onlara güneş doğdu, dibine su vermedik.
Yağmur yağdı, yağmur. Az önce yağmur yağıyordu.
Ama bir cimcik yağmur yağdı.
Yaz yağmuru gibi arkadaşlar. Bir görünüyor bir kayboluyor.
Küçük bir yağmur yağdı. Hani.
Hazır yemek var. Niye yemek yapıyorum?
He?
Hazır yemekleri var. Onlara bir şey yapsana sana.
Olsun. Ben sana yemek yapmadım ondan sonra. Bazen beni sinir ediyor.
Hı hı.
Bana yemek vermiyor diyor, yapmıyor diyor. Ne örüyor?
Yapıyorsun, yapmıyor mu?
Ah, ah.
Arkadaşlar Hatice Hanım bu köşeli üçgen kestiği şeylerden hemen yoğurtlu, kıymalı mantı türü bir şey yapacak.
Man. Evet, burada hemen kaynar suyum var. Ya Bismillah diyeyim hemen. Anam ne güzel oldu ha.
Evet, güneş doğdu.
Hecik. Soba geri bak hemen yandı. Gördün mü? Buradan pişirsek ki.
Burada bir şey var mı?
He pişer, niye pişmesin? Tüpü yakmayak bari. Sobayı buldum ya burada pişireceğim hadi.
<laughs>
Biraz tasarruf tasarruf.
Tasarruf, tasarruf.
Aynen öyle bak deminden beri. Kaynıyor. Bazen ne oluyor da bunu altı taşınca mı oluyor? Ne oluyor? Pastanı veriyor yıkın. Niye öyle oluyor ki ne?
Arkadaşlar burası Hatice Hanım'ın odası.
Yatak odası.
Bu dağınık yerde benim odam.
Burası da. <laughs> Neye buldunuz? Kız yok demiyor benim odam diye. Senin benim odası mı var ki ne?
Öyle. Niye?
Ama
Yani
Yani arkadaşlar şimdi bunu suyun içine atacağım. Bu bir şey olsun.
Bence o biraz fazla olmaz mı?
Yani.
Değil mi?
Yok yok değil, o bir şey olsun. Akşamdan sarımsaklı yoğurdum artık ve Hala bunu da güzel. Ecik üstüne kıyma dedireceğim, ecik tereyağı diyeceğim işte böyle. Dünya ecik salça cozduracağız. Nane sevmiyor Ali arkadaşlar bu arada. Çorbayı da getireyim üstüne koymasına koysun ha.
Olur.
Yeter mi? Akşama mı kalsın çorba ki?
Akşama çorba içelim.
He, bir daha bir daha uğraşmayın. Mantı yeter ya, çalak kaşığı geçsin. Değil mi?
Olur, niye olmaz?
Kaşıklı yağ ekmeksiz bence. Kaşığın birini alayım. Birini de buraya. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? İnşallah sizlerin de haliniz, hatırınız iyidir. Biz vallahi Ali ile bazen didişiyik, bazen çok iyiyik, bazen de ooo neler tutuyor neler.
Kavga tutuyor.
Sabah bir tencereyi bile vallahi 2 dakikada orada bıraktırdı. Hadi hadi diyeyim. Arkadaşlar.
Bıraktırmadım.
Alayım dedim.
Unuttu, unuttu arkadaşlar. Unuttu, unuttu.
<laughs> Yalan konuşuyor vallahi, yalan konuşuyor arkadaşlar. Tencereyi alayım diyorum. O kadar aceleci ki. Sonra alasın diye tencereyi bile bıraktırdı geldi. Niye beni <laughs> şeye çıkarıyor, unuttu unuttu değil. O kadar da yani.
Unuttun, unuttun. Kabul et onu.
Hayır Ali. O kadar da değilim yani. Niye? Bazen sen beni çok bunaltıyorsun herif.
Öyle mi?
Sabırsızsın.
Arkadaşlar yol çamur olunca aşağı şimdi bir yere de gidemiyor.
Çok sabırsız.
Çünkü gittiğimiz zaman geri çıkamıyoruz. Böyle güneşli göründüğüne bakmayın, yollar çamur. Ta yol kenarında çalışanlar arabayı oraya bırakıyor arkadaşlar. Çünkü çıkamıyorlar. Bugün bizim birader de çıkamadı Seyit.
O da
Bayağı gece de çünkü çok yağdı.
ama
Burada arkadaşlar bahçemizin güzel kuşları da geliyorlar böyle, bilmiyorum. Kamerada ben görüyorum ama siz görebiliyor musunuz?
çıkmadı Ali böyle.
Yavaş yavaş.
Bir şey de ne diyeyim sana? Araba inmiş olsa iyi gelir de biz sizden kalayız. Biz burada rehinciyiz arkadaşlar. Öyle diyeyim. Arabayı arkadaşlar orada şey yaptı. Bıraktı demin. Kaynıyor kaynıyor. İşim var, geliyorum, bekle bir dakika.
Kaynıyor mu? Tuz koydu mu tuz?
Ne?
Bunu bir karıştırsaydın.
Bir dakika, acele ettim bana. Sabırlı ol. Bir dakika. Evet, sabırlı ol. Yavrum yavrum. Kurban olsun anam sana yavrular. Yavrum arkadaşlar. Özlem var ya. Canı sağ olacak. Anam dedi.
Kaşla göz arasında annesine hemen bir şeyler almış.
Of, hemen yavrum diyeme yok mu var mı dedim ama yok. Özlemim böyle.
İlla bir alacak.
İlla ki dediğin gibi anne evimde bana ev hediyem olsun dedi. Arkadaşlar gelenin gidenin dedi kalabalık oluyor dedi arkadaşlar. Şöyle bir tane yavrum kurban olsun anam. Özlemim.
Dur dur yırtma dur.
Yavrum.
Şurada bak şöyle çekilecek küçük bir, bunu çekersen açılır.
Ama işte kafam. Elif yavrum da hep böyleydi yavrum. Gülcanım da aynısını hepsi yavrular. Kurban olsun anan sana yavrum. Gelenine gidenine de kurban olurum sana yavrum. Yavrum keşke şöyle bir Ankara'ya taşını versen yavrum, ne var? Uzak. Şöyle bir tane yazın. Gelene gidene şöyle arkadaşlar şöyle. Şu şekil. Görmüş olduğunuz gibi böyle.
Onu çaydanlığı üstüne koyacağım, şunu niye çıkarıyorsun?
Yalan. İşte akıl bu bakayım.
Ha?
Bu şekil arkadaşlar şöyle.
Gördün mü? Teşekkür ettim kızım şimdiden. Kesene bereket.
Allah bini bin etsin, iki katını versin yavrum.
Telafi ederim.
Telafi eder anan. Yavrum. Keşke diyeyim ya şöyle Ankara'ya gelsen. Keşke hepsini götürsen kabımı kaşığımı hepsini senin olsa yavrum.
Dursun gelsin otursun. Gelsin otursun.
Diyorum diyorum Polat diye diyorum yavrum diyorum gel diyorum. Ondan sonra çocuklar işte okul var diyor anne diye. Murat'ın işi var diye. Ondan sonra dedim 15 tatil dedim biz olak olmayak. Anahtar kapım dedim. Gülcan da anahtar dedim yavrum dedim. Git dedim gel dur dedim ya ama yavrum. İşte herkesin bir geçim kaynağı olunca işte olmayınca olmuyor arkadaşlar. Gene ne koymuş yavrum. Hiç eli ayağı durmaz yavrum. Gönlü bereketli benim kuzumun var ya arkadaşlar. Gerçekten ne bileyim. Gönlü çok zengin Özlem'in gerçekten arkadaşlar. Şöyle gene.
Kahve makinesi.
Onu da şöyle hani şuradan mıydı?
Arkadaşlar kızlar alıyor da Hatice Hanım bunları çalıştırmayı
Bir baksa. O kadarını bileyim bileyim ışık yok.
biliyor musun?
Bilmem oğlum o kadar da korku beni saf mı zannettin herifler?
Ha. Ecicik.
Ne var kahveye koyacağım, fişi sokacağım içine pişecek. O kadar da bilmeyi zannetme yani. Ama ışık kafamı bozuyor. Şimdi bir kahve pişirttireceğim kendine. Ha. Akşam ışık yoktu. Sümbüle yapacaktım da.
Bir yapsaydınız.
Sümbüle yapacaktım. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi çıkartmayacağım. Dursun şöyle. Bunu şuraya koyuyorum Ali. Hemen şöyle diyorum. Düğmesine fişi sokuyorum. 2 dakikada kahve hazır.
Bakalım bir şey.
He, hazır. Bu da dursun. Ha, şu da şunun kaşığı içinin gene. Bundan ölçek atayım. Ölçekli. Sağ ol yavrum.
Kesene bereket kızım.
Şu da yine herhalde garanti şeyim.
Kitapçı mı?
He, garantiymiş bu. Garantisiymiş. Allah razı olsun. Bir kere değil, bir kere yavrum. Seninkiler de yavrular sana şey yapsın kuzular. Bunu da böyle koyayım. Bunlara Ali dolap yapılacak, yer yapılacak. Soba üstünde böyle arkadaşlar. Ocağı yakmıyorum. Ocak dediğim tüpü yakmıyorum. 2 dakikada hemen mis gibi. Azıcık bir damla tuz atmadım ama yoğurda. Tuzlu da olmasın, tuzsuz olsun da dur. Değil mi?
Değil mi? Sanki bu tereyağı değil gibi ya.
Ne?
Sanki tereyağı değil gibi.
Tereyağı.
Hiç tereyağı kokusu gelmiyor bana. Farkında mısın?
Olur mu? Senin burnun tıkanmış olur mu herif?
İnan değil.
Ne?
Bu sana yağ ya.
Sana yağ değil.
Vallahi sana yağ. Tereyağı deyin almış bak.
Bizim yağ değil bu.
Biliyorum. Hiç tereyağı kokmuyor bile.
Şeyle katı yağ bence, paket yağ.
Tabii ki.
Çünkü niye diyeceğim? Şöyle göstereyim.
Gösterme gösterme.
He?
Arkadaşlar tereyağı deyin satıyorlar. Tereyağına alakası yok. Kokusu bile yok.
Şimdi kopacak, kur bak sen.
Tereyağı bir tek köpürmez. Şey de köpürüyor.
Ne kopuyor herif.
Sana yağlar da köpürüyor.
Var ya, koklasana, var tereyağı ya, sen de koku. Yani az var.
Azıcık var.
Şey, aha koktu işte. Günah alma herif gözünden görmeyince. Kimsenin günahını alma bak.
Bak sen.
Deme dedim. He. Azıcık salça koyacağım. Üstüne biraz salça. Azıcık da toz biber atayım mı atmayayım mı?
Bence atma.
Ali huylusun Ali. Nane yemeyiz. Üstüne nane olur arkadaşlar. Toz biber olur, pul biber olur. Azıcık da şey koyayım. Bir kaşık da kıymadan koyayım içine.
Sobayı böyle sobada şey yapıyorum ama sobanın başına varınca Allah benim canımı alıyor işte sıcakta.
Benim de arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. Şu anda sıcaklıktan uykum geldi. Yemeğe de unuttum bakma sen.
Niye acıktım dedin ya?
Ne bileyim.
Allah Allah, ben saat 3-4'e kadar yemeyeceğim, bir öğün yapacaktım. Hadi de zayıfla. Hali varken insanı zayıflatma arkadaşlar. Ben dedim bir akşama yakın yiyeyim ki bir daha yemeyeyim, ondan yatayım dediydim. Vallahi billahi vallahi.
Tamam şimdi nane de koyabilirsin. Kıymayı koydun ya ben de sana nane izin veriyorum.
Dedin mi?
He.
İyi, aferin sana sen. Bunları kaldırayım gidelim. Onun kemiği yok ya, pişmiş, hamur olmuş. Zaten hamur gibi. Kaçtı da geldim. Ben de yaptığım var bir rüzgar atmışım, şeyin anası verdiydi. Eltimin anası verdiydi. Onu da balkona koyduydum. Öylece biz buradan gideş tane rüzgar almış almış savutmuş bunca az kalıvermiş idi.
Az koy az.
Naneyi ben seviyorum.
Deyince öldürme.
Nane güzel oluyor arkadaşlar. Elif yavrum da kurban olurum. Hep korktu yavrum. Mantıya, mahanlıya. Naneyi çok seviyorum. Haydi piştin yeter. Pişti bir depikleyeceğim arkadaşlar. <laughs> Üstünde örteyim. Çiğ kızım. Bu şurada dursun. Biz alıp geleceğim elim yakmadan. Hemen alayım abi, hazır sayılır. O bize yeter, ekmeksiz kaşıklayıveririz. Bismillahirrahmanirrahim. Bazen dizim sıcağı görünce şey yapıyor, bazen daha fazla bir kasıyor arkadaşlar. Bazen iyi. Aha böyle ecik sarımsak dövüyorum, bazen koku ayağımı sürüp gezeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Süzgecin var mı?
Bu hafta süzgeci azıcık sulu yapacağım. Şöyle az bir su koyacağım tepesine. Azıcık bir sulu olsun. Tadı gider ama su tutunca da arkadaşlar da yapacak bir şey yok.
Normal bence.
Bence gider de.
Tutmayacak.
Şeye koyayım hemen. İyi kararınca yapmışım herif.
Bu ne olacak şimdi?
Ne olacak? Mantı olacak.
Mantı mı olacak? İyi.
He mantı. Yoğurt da orada. Bismillahirrahmanirrahim. Yetmez mi şu bir? Yeter az.
Bu da bana kalan da çorba yapacak arkadaşlar. Yeter yeter. Yoğurdu özledin mi?
Sana zahmet tavayı da bir al gel.
Tamam getir.
Koyu, azıcık su koyayım mı yoğurdun üstüne?
Hı?
Katım olsun.
Azıcık şey yapabilirsin.
Bir damla değil mi? Tuz atmadım ama ben tuzsuz arkadaşlar.
Tuz koymayabilirsin.
Tuzsuz yiyorum böyle hamur olunca. Kendine tuz olursa tuz koymuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurt bolcana koyalım. Zaten Ali onu karıştırır arkadaşlar. Irbık mı kılağı kaynayan o.
Erbanan çaydanlık kaynıyor.
Maşallah sobamız güzel.
Şey.
Güzel yanıyor.
Ah.
Koyup şuraya. Bir şey olmaz.
Korkma korkma bir şey olmaz.
Korksam da korkmasam da yapacak bir şey yok. Necicik sulandıraydık ha. Neyse Ali şimdi onu sonra bir güzel bir şekilde karıştırmasını yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde mantımız.
Ah o şekil yapacağım bak, gördün mü yüzünü?
Güzel oldu.
Koy koy, cimrilik yapma.
Şurada da var ya.
Ha onun üzerine mi? Ha, tamam.
He, koku sen de şimdilik gitti ona da kalıversin herif.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz Hatice Hanım'ın ismi nedir bilmiyorum ama o yapıyor.
Tatar mantı, sarımsaklı tatar mantımız.
O yapıyor, ben yiyorum işte. Afiyet olsun bizlere. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlar. Gelin beraber olsun canlar.